15.03.2006 tarihinde Hatay'ın Hassa ilçesinde ilkokul öğretmenliği yaptığım sırada yazmış olduğum bir İstanbul şiirini okumak istiyorum. Güzel yemyeşil şehirdir İstanbul. Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan, bu iki kıta arasında köprü olan, tarihi ve eserleriyle hayranlık uyandıran güzel yemyeşil şehirdir İstanbul. Güneş ışıklarıyla parıldayan, masmavi boğazın o eşsiz güzelliğine sahip olan, güzel insanları neşeyle barındıran, güzel yemyeşil şehirdir İstanbul. Kimler geldi, kimler geçti bu şehirden, her tarafı tarih kokar buram buram. Sultanahmet'i, Ayasofya'sı, Süleymaniye'si ile güzel yemyeşil şehirdir İstanbul. Gelenler, gidenler geldi geçti yaşandı. Havası, suyu, toprağı ile Türk yurdu İstanbul. Camileriyle, minareleriyle, surlarıyla ün yapan şehir, güzel yemyeşil şehirdir İstanbul. Kimlere ilham kaynağı olmadı ki? Şairler, edipler, yazarlar yetiştirdi. Kendine hayran etti herkesi bu şehir. Güzel yemyeşil şehirdir İstanbul. Girenin bir daha çıkası gelmiyor. Görenin bir daha, bir daha göresi geliyor. Yaşayanın hiç ayrılası gelmiyor. Güzel yemyeşil şehirdir İstanbul. Fatih Mehmet KARACA.